Anadolu çocuğu yepyeni sesiyle, yepyeni yorumuyla, yepyeni besteleriyle Enver Yılmaz diyoruz. Hoş geldin baba.
İyi yayınlar size.
Sağ ol.
Hayırlı günler.
Nasılsın babayız?
Teşekkür ediyorum, sağ olasın. Sizler iyisiniz.
Allah razı olsun. Bizleri kırmayıp buraya kadar geldiği için sana çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sizlerle olmak, Nihat Arslan Show'da olmak, Antalya'da olmak e, benim için.
Zaten hep Antalya'dasın maşallah.
E, vallahi seviyorlar bizi.
<laughs>
E, biliyorsun geçen görüştüğümüzde, geçen görüştüğümüzde e, nasip olmadı.
Öyle, gerçek gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
Ben programa gelecektim. İstanbul'da çok önemli bir işimiz çıkınca oraya gitmek zorunda kaldım.
Evet.
Onun için şimdiden e, bütün dinleyicilerimizden özür dilerim. Ama telafi etmek için bugün buradayız.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
Güzel sohbet, güzel şarkılar söyleyeceğiz.
Bize hangi parçayı okuyacaksın şimdi?
Vurdular beni ile çıkalım.
Evet.
Vurdular beni ile çıkalım.
Vurdular beni diyoruz.
Programımıza devam edelim. Şarkımız gelsin, muhabbet edeceğiz.
Ne dünden umut var, ne de yarından. Tedirgin oluyorum bak uykularımdan. Ne sevdamdan geçtim, ne de davamdan. Çıkmaz bir sokakta vurdular beni. Ne sevdamdan geçtim, ne de davamdan. Arka mahallede vurdular beni. Bilmem ki ben kime yanlış yapmışım. Kahvenin elinde toz bırakmışım. Sivas Caddesi'nde iz bırakmışım. Kalleşçe sırtımda vurdular beni. Beşinci caddede iz bırakmışım. Kalleşçe sırtımdan vurdular beni. Vurdular beni. Vurdular.
Beni vurdular, beni, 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 beni vurdular beni. Çıkmaz bir sokakta vurdular beni. Arka mahallede vurdular beni. Nazlı yar çıkmıyor her an düşümden. Ne düşmandan korkum var ne de yarından. Bir kalleş kurşun girdi düşümden, çıkmaz bir sokakta vurdular beni. Bir kalleş kurşun girdi düşümden, arka mahallede vurdular beni. Bilmem ki ben kime yanlış yapmışım, kahvenin elinde toz bırakmışım. Sivas Caddesi'nde iz bırakmışım, kalleşçe sırtımda vurdular beni. Beşinci caddede iz bırakmışım, kalleşçe sırtımdan vurdular beni. Vurdular beni, vurdular beni, vurdular beni, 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 vurdular beni. Çıkmaz bir sokakta vurdular beni.
Arka mahallede vurdular beni. Benim dostumdan çok düşmanım var arkadaş. Beni korkutmaz bu karanlıklar. Benim bu karanlıklar ardında kabus dolu bir yaşantım var. Beni üşütmez bu soğuklar. Çünkü benim buzdan da soğuk bir kalbim var. O gün içmiştim ya da çekmiştim. Kafam tatlıydı. Biraz efkarlı, gözlerim yaşlıydı. Hele o gün var ya kardeş, o gün benim için çok farklıydı. Sahtece, kalleşçe ve de kahpece sırtımdan vurdular beni kardeş. Sırtımdan vurdular kardeş, sırtımdan, sırtımdan, sırtımdan. Beni, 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 beni vurdular beni. Çıkmaz bir sokakta vurdular beni.
Ha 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 ha. <laughs> Vay diline, diline sağlık, diline sağlık.
Eyvallah. Vurdular beni. Teşekkür ediyorum.
Ağzına burnuna sağlık. İşte sanat bu, işte meslek bu, işte ses bu.
Eyvallah dayıcığım. Sağ olasın. Eyvallah.
Ekran başındakiler nasıl? İyi mi? Tabii ki iyi.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ettik.
Sağ olun.
İşte böyle hep güzel sanatçılar getireceğiz.
Kardeşimizi alıyoruz böyle.
Bize güzelce seyrendireceğiz.
İyi olan sizlersiniz. Ben nereye geçeyim? Ha böyle geçeyim baba.
Sen nereye arzu ediyorsan?
Seni şöyle alayım.
Eyvallah. Müzisyenlere yakın.
Baba tekrar hoş geldin.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Sağ olun.
Ayağına sağlık.
Allah razı olsun. Sizin de programınız hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Umarım daha güzel olur. Çok çok izlenirsiniz. Bütün Türkiye sizi izler.
Sizin gibi sanatçıları herkes böyle izler.
Allah razı olsun.
Size ihtiyacımız var. Gençsiniz.
Eyvallah. Sağ olasın.
Artık geleceğiniz size bakıyor.
Sen de gençsin dayı.
Ya ben de gencim tabii.
Sen de gençsin.
Ya dur bakalım.
<laughs> Hanfi abi gün sayıyor artık.
Eyvallah.
<laughs>
<laughs> Yok Hanife abi maşallah var ya. Dikkat ettin.